Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sosyal bilgiler öğretmeni Ahmet Şimşek. Bugün ilk Türk devletlerinde kültür ve uygarlık konusunu işleyeceğiz. Özellikle ilk olarak size devletin toplumsal temelinden bahsetmek istiyorum. Devleti oluşturan temel unsurlar oguş, aile. Ailelerin bir araya gelmesiyle oluşan uruk sülale demek. Sülalelerin bir araya gelmesi bodu yani boyu meydana getiriyor. Boylar birleşerek budunu yani milleti meydana getiriyor ve millet ise el, il ya da devleti oluşturuyor. Bunları bilelim. Kavram olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. En alttan en üste doğru sıraladık. Oguş aileden başladık, devlete kadar ilerledik. Kut anlayışı. Kut anlayışı dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Devleti yönetme yetkisi hükümdara Tanrı tarafından verilirdi. Bu anlayışa inanılırdı o dönemde. Biz bu anlayışa kut anlayışı diyoruz. Kut anlayışının sonuçları vardır. İşte cihan hakimiyeti kuta dayanır. Türklerin o cihana hakim olma, bütün dünyayı ele geçirme hakimiyeti düşüncesine biz kut sayesinde ulaşacağız. Kut babadan oğula geçerdi. Bu tehlikeli bir şey. Yine kut devlet ve hükümdar ailesinin ortak malıdır sayardı. Ne yapardı? Devleti hükümdar ve ailesinin ortak malıdır sayardı. Bu da olumsuz arkadaşlar. Bu yüzden devlette işte veraset belirsizlikleri ve taht kavgaları ortaya çıkıyordu. Ve ülüş sistemi diyorduk biz buna. Devletin hükümdar ve ailesinin ortak malıdır olması anlayışına biz ülüş sistemi diyorduk. İşte ülüş sisteminin de devlete karşı sonuçları vardı. Biz ülüşe normalde bolluk, bereket anlamını veriyorduk. Yanı sıra ülkeyi hükümdar ve ailesinin ortak malı sayan anlayış da diyorduk. İşte bundan dolayı veraset belirsizliği ortaya çıkıyordu. Taht kavgaları ortaya çıkıyordu. Çok sayıda Türk devleti kurulmuştur ülüş sisteminin sonucu olarak ve ikili teşkilat ortaya çıkıyordu. İkili teşkilat neydi arkadaşlar? Ülkenin doğusunu hükümdar, batısını da kardeşi Yabgı ünvanıyla yönetiyordu. Bunları bilelim. Hükümdarların bazı sembolleri vardır. Bunları da bilmek zorundayız. Yani %100 çıkıyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hükümdarların işte sembollerindendir ya da değildir diye. İlk Türk devletlerinde yalnız buradaki ayrımı kaçırmayalım. Ota çadır, tu bayrak, örgin taht, diğer adı orunluk, nevbet davul, diğer adı köbürge, kama zaten kama, yarlı ferman, hükümdar fermanı, kemer kur, kamçı berge, kotuz sorguç, toy kurultay bu aynı, taht orunluk, ordu çadır merkezi anlamında kullanıldığı için arkadaşlar orduyu da alacağız. Hükümdarların bazı ünvanları vardır. Han, Hakan, Kaan, Şanyü, Yabgu, İlik, İteber. Bunları bilmek zorundayız arkadaşlar. Tanhu, Erkin, Aytengri, Külerkin bunlar nedir arkadaşlar? Hükümdarların diğer adı. Bilmek zorunda mıyız? Evet.
Hükümdara yardımcı olan diğer kişiler. Hükümdara kimler yardım ederdi? Arkadaşlar hükümdarın eşi Hatun meclise katılıyordu. Hükümdarın vekilliğini yapıyordu. Bilelim. Yani kadına önem verildiğinde gösterir arkadaşlar soruda gelirse. Yabgu bu hükümdarın kardeşi Batı'yı yönetiyordu biliyorsunuz. Veliaht hükümdardan sonra başa gelecek olan kişi veliaht. Tigin ya da Tekin hükümdar çocuklarına verilen isimdir. Şad tecrübe için yöneticilik yapan hükümdar çocuğu. Bunlar tecrübe kazanmak için yöneticilik amaçlı bazı yerlere gönderilen hükümdar çocuklarıdır. Ayuki, bunlar çıkmıştı arkadaşlar sınavda. Ayuki hükümet demek. Günümüzdeki hükümet gibi düşünün. Hükümetin neyi vardır? Başbakanı. O zaman Ayguci de hükümetin başında bulunan kişi yani başbakan anlamına geliyor arkadaşlar. Başbakana kim yardım ediyordu? Buyruk yani bakanlar arkadaşlar. Tutuk neydi? Askeri vali. Taşra'da görev yapıyor. Subaşı ordu komutanı, İmga vergi tahsildarı, Tarkan ordu komutanı. Bunları da muhakkak bilelim. Gerekirse ezberleyelim arkadaşlar. Geldik Kaan'a yardımcı olan diğer görevlere. Apasaray görevlisi olan bakan, otacı tabip arkadaşlar, eczacı bilelim. Yani karşımıza gelebilir. İşte İnal tiginleri eğiten kişi, ataman bilelim. Tamgacı dış işlerden sorumlu, hükümdarın mührünü taşır. Bitikçi yazı işlerinden sorumlu ama yine dış politikayla ilgilidir. Ağılı hazine görevlisi arkadaşlar. Yargıcı adı üzerinde yargıç, tilmaç, tercüman, kölçor, büyük komutan ve alpagu subaydır. Bunlarla ilgili karşımıza soru gelebilir. Muhakkak bilelim. Gelelim ilk Türk devletlerinde meclislere. Bazı meclisler vardı ilk Türk devletlerinde arkadaşlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Özellikle Avrupa Hunlarında Seçkinler Kurulu vardı. Hazarlar İhtiyarlar Meclisi'ni oluşturmuşlardı. Tuna Bulgarları Millet Meclisi'ni kurmuşlardı. Peçeneklerde Komenton vardı yine meclis olarak ve Tabgaçlar'da Nazırlar Meclisi vardı. Özellikle Hazarların İhtiyarlar Meclisi'ni bilelim arkadaşlar burada. Soru gelebilir ve meclisin eş anlamlarını da bilmek zorundayız. Meclisin birçok adı vardı ilk Türk devletlerinde. Toy, Kurultay, Kengeş, Ternek. Soru da gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde meclise veren isimlerden biridir? Ya da isimlerden biri değildir arkadaşlar. Neymiş meclisin diğer adı? Toy, Kurultay, Kengeş, Ternek. Bunları da bilelim. Geldik bir diğer konumuz. Kurultay dedik. Kaan'a yardımcı olurdu. Danışma meclisi niteliğindedir arkadaşlar kurultay. Yani kurultay Kaan'a yardımcı oluyor. Danışma niteliğinde arkadaşlar. Bunu bilelim. Kurultayın üyelerine toygun denilirdi. Kaanlar, boybeyleri, hatun, vezir, üst düzey askeri sivil görevliler, işte yabancı zümre temsilcileri de bu kurultaya katılıyorlardı arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor.
Kurultayın başında tabii ki Kaan vardı. Kaan olmadığı zamanlarda başbakan dediğimiz Ayguci başkanlık yapıyordu. Kurultay danışma meclisi gibi çalışırdı. Ne yapılıyordu kurultayda? Ülkeyi yönetildiği işte ülkenin yönetildiği kurallar, yani töreler, yazısız hukuk kuralları, sözlü hukuk kuralları olan töreler kurultayda belirleniyordu. Kurultay üst düzey bürokratları yargılama yetkisine sahipti. Olağan dışı dönemde hükümdarı belirleme yetkileri vardı. Hatta Kaan dahil herkesin törelere uymasını denetliyordu arkadaşlar. Kim denetliyormuş? Kurultay. Önemli bir görevi var mıymış? Evet varmış. Bilmek zorunda mıyız? Kesinlikle bilmek zorundayız. İslamiyet öncesi dönemde Türklerde ordu. Türklerde herkes askerdi arkadaşlar. Kadın, çocuk, bunları söylememe gerek yok zaten. İlk düzenli orduyu Metehan kuruyordu biliyorsunuz. Onlu teşkilatı falan meydana getiriyordu. Ve ilk düzenli orduyu da Metehan kuruyordu. Bilmek zorunda mıyız? Evet. Yelme, keşif seferleri yapıyordu Türkler. Buna işte yelme demişler. Böri, askeri birliklere deniyor. Böri. İşte Kargu'da gözetleme kulesine verilen isimdir arkadaşlar. Hani aşağıdakilerden hangisi ilk Türklerde askeri bir kavram değildir diye soru gelebilir mi? Gelebilir. Bilelim arkadaşlar. Peki Türklerin taktiği, o meşhur taktik hep bahsediliyor değil mi? Hilal Turan taktiği. Bu iki kısımdan oluşuyor Hilal Turan taktiği. Sahte ricat ve pusu. Sahte ricat dediğimiz olay şudur. Ordu burada işte hilal şeklini alıyor. Düşman kazandığını sanarak, hilal şeklini aldığımız için geri çekildiğimizi sanıyorlar ve kazandığını sanarak bizim üstümüze ilerliyorlar. Bizler ne yapıyoruz işte o zaman? Turan taktiğiyle etraflarını sarıyoruz arkadaşlar. İşte bunun sonucunda da pusuya düşüyorlar ve pusu sonucuna da biz kurt kapanı diyoruz. Kurt kapanı sistemiyle de düşmanların etrafını çevreleyip arkadaşlar ne yapıyoruz? Zafer kazanıyoruz. Bizim ordularımızda arkadaşlar ilk Türklerde paralı asker yoktu. Hazarlar hariç diyelim. İşte Peçeneklerle Oğuzlar vardı. Bunlar da nerede görev alıyordu? Bizans ordularında paralı olarak askerlik yapıyorlardı. Uygurlarda savaşçılık gelişmemişti dedik. Bunun sebebi neydi? Mani dini ve yerleşik hayata geçmeleriydi. Bunları da bilelim arkadaşlar. İşte Türk Kara Kuvvetleri'nin amblemi var. İşte 4 yıldız Kara Kuvvetleri'nin seviyesini gösteriyor. Bordo zemin üzerine ay yıldız Türk milletinin emrinde olduklarını gösteriyor. Kılıç ve meşe yaprağı kararlı ve güçlü olduklarını gösteriyor. Bunları da ek bilgi olarak bilelim. Bilmemize de çok gerek yok ama aklımızın bir yerinde bulunsun. Sosyal yaşama baktığımız zaman arkadaşlar, sosyal yaşamla ilgili bazı kavramlar var. Sınavda karşımıza çıkabilir mi? Çıkabilir. O zaman bilelim. Yu cenaze törenlerine verilen isim. Nevruz zaten baharın kutlanması. Bunu biliyoruz. Börk şapka. Keregü çadır. Kün halk. Oksızlık bağımsızlık. Törün düğün yemeği.
Ök anne, kank baba. Bunları da bilelim. Genel kültür de olur arkadaşlar. Bir şey kaybetmeyiz. Hukuk dediğimiz gibi sözlü hukuktan meydana geliyordu. Törelerden yani. Törelerin değişmez niteliği vardı. İşte banko soru bence gelebilir arkadaşlar. Törelerin değişmez nitelikleri. Aşağıdakilerden hangisi törelerin değişmez niteliklerindendir diye gelebilir arkadaşlar ya da değildir. Adalet diğer adını bileceğiz. Könilik. Eşitlik diğer adı tüzlük. Kişilik diğer adı insanlık. İyilik diğer adı uzluk. Kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Töreleri bir araya getiren kişi kimdir? Cengiz yasasını oluşturan devlet Moğollardır. Hatta buna da ne demişler? Yasaname-i Büzürk adını vermişler. Törenin 4 unsuru varmış. Değişmez niteliğiymiş. %100 soru gelebilir arkadaşlar. Bence bilseniz çok güzel olur. Geldik ilk Türk devletlerinde ekonomi konusuna. Ekonomi dediğimiz işte maddi işler değil mi arkadaşlar? Parayı ilk kullanan Göktürkler demiştik. İlk kullanan devlet Göktürkler. Bunu daha önceki videomuzda da söylemiştik. Ancak kağıt parayı kullanan Uygurlar vardı. O kağıt paraya da Şav ismini veriyorlardı. Bunu da bilelim. Türgişler'de Baga Tarkan diye bir hükümdar vardı biliyorsunuz. O da kendi adına para bastıran ilk hükümdardı. Bunu da bilelim. Daha sonra o dönemde İpek ve Kürk yolları önemliydi. İşte İpek yolu Çin'den, Şiyan kentinden başlıyordu. Özellikle kağıt, çini, cam, ipek taşınıyordu bir yolla. Bir de Kürk yolu vardı. Yine hayvan ticareti yapılıyordu. O dönemde ticaret unsurları bu yollar çevresinde şekilleniyordu arkadaşlar. Ganimete ulca demişler. Haraca da savga ismini verdiler arkadaşlar. Bunu da bilelim. Şurada bir ek bilgi yazmışım. Tötö kanalı Göktürklere ait su kanalıdır. Burada şunu görüyoruz. Yerleşik hayat izleri var ama biz yerleşik hayata kesin geçişi Uygurlarla birlikte alacağız. Ama Göktürklerdeki Tötö kanalında bilelim, özellikle buğday arpa yetiştirdiklerine dair bir bilgidir. Aklımızın bir yerinde bulunsun. Geldik Türk devletlerinde, ilk Türk devletlerinde dini hayata. Dini hayat nasıl şekillenmiş? Arkadaşlar ilk Türk devletlerinde ahiret inancı vardı. Gök Tanrı'ya inanıyorduk ama ahiret inancı da vardı. Bu ne demek? Yani öldükten sonra yaşama inanıyorlardı Türkler. Bunun kanıtı nedir? Atalar kültü dediğimiz olay. Atalar kültü şudur. Ölen bir kişinin ruhunun bizi öldükten sonra da koruduğuna inanıyorlarmış arkadaşlar. Buna atalar kültü. Bu neyi gösterir? Ahiret inancını gösterir. Kurganları oda şeklinde yapmışlar. Bu da ahiret inancını gösterir. Kurganlara eşya koymuşlar. Yine ahiret inancını gösterir. Cesetleri mumyalama ahiret inancını gösterir. Mezara balbal dikme. Balbal nedir? İşte kişi sağlıklıyken bir kişi ya da bir kahraman ne kadar insan öldürdüyse mezarının başına o kadar heykelcik dikilirdi. İşte biz buna balbal diyoruz. Balbarlar da ahiret inancı olduğunu gösterir. Türkler de Cennet cehennem kavramı vardı ilk Türk devletlerinde. Bu da ahiret inancı olduğunu gösterir arkadaşlar. Zaten kurgana mezar dendiğini, Balbala'da küçük heykelcik mezar taşı dendiğini bilmemiz gerekiyor. İşte cehenneme tamu cennete uçma denilirdi arkadaşlar. Bunlar da ek bilgidir, bilelim. Gelelim dini inançlarımızın temeline nasıl şekillenmiş bilelim. Totemizm, işte bir ongun hayvan belirliyorduk. Varlığını Türkler kurt hayvanına borçluydu biliyorsunuz. Ergenekon destanında bundan bahseder arkadaşlar. Diğer bir dini inanç şamanizm, özellikle tinsel değil mi? Ruh, peri, cin, doğaüstü güçlerin inancıydı bu. Şamanizmdeki din adamlarına ne isim veriliyordu? Şaman, Kam, Baksı isimleri veriliyordu. Bilmek zorunda mıyız? Evet arkadaşlar. Şamanizmde din adamlarına Şaman, Kam, Baksı ismi veriliyordu. Muhakkak bilelim. İşte tabiat kuvvetlerine inanıyorduk. İlk videoda da söylemiştim. Özellikle ay, güneş, yıldız gibi tabiat güçlerine inanma vardı. Atalar kültürü inancı var dedik yine. Ölenin ruhu bizi koruyor düşüncesi. Yu adlı cenaze törenlerimiz vardır. Sagu adlı ağıtlar. Ölen kişinin arkasından yazılan ağıttı değil mi? Hangisi meşhurdu? En meşhuru da neydi? Alper Tunga demiştik. Bunu da bilelim. Geldik bir diğer konumuza, ilk Türk devletlerinde yazı, dil ve edebiyat konusu. Türkçe, Türkler Ural Altay dil ailesinin Altay koluna mensuptur. Yani çok basit bir bilgi, bu çıkmayabilir. İşte Göktürk ve Uygur alfabeleri Türklerin milli özelliklerini gösterir. Milli alfabeleridir değil mi? Değil mi? Bunu bilelim. Göktürklerin alfabesi 38 harfliydi. Uygurların 18 harfliydi. Bunları bilelim. Bir de biz Orhun yazıtları demiştik. Size daha sonra anlatacağımı söylemiştim ilk videoda. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunmuş dedik. Bilge Kağan Tonyukuk Kültigin adına yazılmış, yani 2. Göktürk Devleti değil mi? 2. Göktürk Devleti dedik. Danimarkalı Thomsen çözmüştü bu yazıtları. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Türklerin ilk yazılı eserleridir. Bilelim. Yollu Tigin ve Tonyukuk yazmış. Yani özellikle Bilge Kağan ve Kültigin yazıtlarının yazarı Yollu Tigin. Tonyukuk kendi yazıtını bizzat kendisi yazmıştır arkadaşlar. Kırgızlarda Manas Destanı var, Yenisey yazıtı var. İkisi de gelebilir ve Manas Destanı'nın özelliği neydi? Dünyanın en uzun destanıydı arkadaşlar. Uygurlara ait iki tane yazı var. Sine Uşi ve Karabal Sagun yazıtı bilelim. Göktürklere ait bir yazıt var. Bugut yazıtı bilelim. Kazaklara ait Ablayhan ve Çorabatur destanı var, bilelim. Özbeklerde Kublandı destanı varmış, bilelim. Şöyle soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Türklere ait olan destanlardan biri değildir? Ya da aşağıdakilerden hangisi Türklere ait olan destanlardan biridir? Ya da eşleştirme verebilir arkadaşlar. Bizler bunları Türklere ait olduğunu bilelim. Ait olmayanlar zaten Igor destanı vardı değil mi? Rusların işte Kuman Kıpçakların mücadelesini anlatıyordu. Yine Nibelungen destanı vardı. Almanların Avrupa Hun Devleti Essel diye söz ediyorlardı Atilla'dan. Bunları da bilelim. Yabancılar hangileri, Türkler hangileri, bu şekilde aklımızda bir şekilde kalsın.
Yine Hunlara ait olan kurganlar var. Pazırık, Esik, Noyunula, bunları bilelim. Önemli Pazırık kurganı, Esik kurganı, Noyin Ula kurganı arkadaşlar. Uygurlarda kubbenin ilk kullanımı Türk üçgeni, kubbe ile ana gövdenin birleşmesiyle oluşan Türk üçgenini bilelim. Yine sanat konusuna derin olarak değinecek olursak da arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle diyeyim. Dokumacılık, özellikle Türkler halı, kilim, çadır dokuyorlardı. Hatta Hunlara ait olan Pazırık kurganında en eski halı dokunduğuna dair bilgi var. Yine madencilik alanında Hunlar Esik Kurganı diye bir kurgandan ne çıkıyor arkadaşlar? Altın zırhlı, altın elbiseli adam çıkıyor. Kazakistan Almatı şehrinde şu an arkadaşlar bulunmakta. Heykel dediğimizde balballar aklımıza gelecek. Küçük heykelcikler neydi? Bir kişi sağlığında ne kadar insan öldürdüyse mezarına o kadar heykelcik konuluyordu. Çini, özellikle Uygurların Çiniyle uğraştığını bileceğiz. Pişmiş toprak üzerine yapılan süslemelerin duvar yüzeyine kaplanmasıyla arkadaşlar oluşuyor Çini. Uygurlarla birlikte giriyor hayatımıza. Fresk dediğimiz olay yine duvar resmiydi. Uygurlar bize getiriyor. Yaş alçı üzerine yapılan duvar resimlerine biz fresk diyorduk. Duvar resmi olarak aklınızda kalsın. Yine minyatür kitap resimleri Uygurlarla birlikte hayatımıza girdiğini bilelim. Müzik, kopuz adlı milli bir çalgımız var. İşte günümüzde meşhur olan dombura, nekkare, kitara adlı kanunumuz varmış. Bunları da bilelim arkadaşlar. Resim alanında yine Uygurlar uğraşmış. Uygurlarda işte o dönemde ya da ilk Türk devletlerinde ressama bedizci denmiştir arkadaşlar. Ve tiyatro, yine Uygurların tiyatroyla uğraştıklarını bilelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.